Merhaba, bu videoda tekli, ikili ve üçlü lamba anahtarı yani komütatörün nasıl değiştirildiğini anlatacağım. İşleme başlamadan tedbir almalıyız. Tüm sigortaları kapatıyoruz. Herhangi bir iş yerinde ya da meskende çalışacağınız hatta farklı bir bağlantı çekilmiş olabilir. Bu sebepten sadece ilgili sigortayı değil, tüm sigortaları kapatmakta fayda var. Hatta sigorta panosu üzerine işlem yapacağınıza dair bir uyarı asarsanız daha iyi olur. İlk tekli anahtarı söküp takmayı yapalım. Anahtarın düğmesini aşağı doğru alıp üst taraftaki açıklıktan iki elinizle kendinize doğru çektiğinizde düğme yerinden çıkacaktır. Daha sonra tornavidayı üstten ya da yandan dikkatlice boyaya zarar vermeden kapak altına bastırırsanız kapak yerinden çıkacaktır. Badana yapılmış evlerde boya anahtara yapıştığından hemen çıkmayabilir. Olabildiğince badananın zarar görmemesine özen gösterin. Bu hat içindeki ana kasa üzerinde sağda ve solda iki adet vida bulunur. Bu vidalar kasayı duvara sabitleyen mandalları gevşetir ya da sıkıştırır. Bu vidaları gevşetirsek iç kasa duvardan ayrılacaktır. Vidaları gevşeterek iç kasayı duvardan ayırdık. Tekli anahtar buatlarında sadece iki adet kablo bulunur. Anahtar üzerinde bu iki kablonun birini anahtarın üstünde, diğerini anahtarın altında sabitleyen klemensler ve sıkışma vidaları vardır. Üstteki ve alttaki bu vidaları gevşeterek kabloları anahtardan ayırabilirsiniz. Üstteki ve alttaki klemenslerde bulunan bu vidaları gevşetiyorum ve ana kasayı kablolardan ayırıyorum. Anahtarın çalışma mantığını özetle şu şekilde anlatmaya çalışayım. Yuvadaki bu iki kablodan biri faz yani elektriğin geldiği kablo, diğeri fazı anahtar açıkken yukarıdaki lambaya taşıyan ara kablodur. Yani anahtar yuvalarında nötr hat olmaz. Anahtar açıkken tabir doğru olursa bu iki kablo birbirine değer ve elektrik yukarı lambaya taşınır. Yukarıda lambanın yanında zaten bir nötr hat olduğundan devre tamamlanır ve lamba yanar. Söküm işlemi bitti. Şimdi anahtarın tekrar montajını yapalım. Anahtarı yerine almak için aslında şu ana kadar yaptıklarımızı tersten yapacağız. İki kablodan birini alttaki, diğerini üstteki klemens deliğine takıp vidalarını sıkıyorum. Anahtarın hangi yönde yanmasını istiyorsanız iç kasayı o yönde oturtabilirsiniz. Kasayı yerine almadan anahtar düğmesini takıp sigortayı açıp dikkatlice kablolara değmeden deneme yapıp yön belirledikten sonra kasa yerine alınabilir. Yönü belirledim. Sigortayı tekrar kapadım. Şimdi yan mandal vidaların rahat geçmesi için biraz daha gevşetiyorum. Kasayı hizalı bir şekilde belirlediğim yönde yerine alıp tek elimle tutup tek elimle sağ ve soldaki mandal sıkıştırma vidalarını sıkıyorum. Artık iç kasa yuvaya oturdu. Üst kapağı hizalı bir şekilde yerine takıyorum ve onun da üzerine düğmesini takarak işlemi bitiriyorum. İkili ve üçlü anahtarda söküm ve montaj işleminde birçok şey tekli anahtar gibi. Bu sebepten farklar dışında çoğunluğunu hızlı geçeceğim. İkili anahtar söküm işlemine başladım.
İki düğmeyi söküyorum. Üst kapağı söküyorum. Yan vidaları gevşetip kasayı yuvadan çıkarıyorum. Tekli anahtardan farklı olarak ikilide üç kablo bulunur. Bu kablolardan biri faz, yani elektriğin geldiği kablo. Diğer ikisi ise iki farklı ışık kaynağına elektriği taşıyan kablolar. sıfır bir montajda dikkat edilmesi gereken kontrol kalemiyle bu kablolardan hangisinin faz olduğunun tespit etmek edilmesi. Tespit edilen faz kablosu anahtarın tek klemens olan yerine monte edilir. Bu yönde tek klemens bulunur. Aktif klemens yani vidalı klemensin yan tarafları boştur. Diğer yönde ise iki klemens bulunur ve bunların vidaları sökülerek diğer iki kablo bu iki klemense takılır. Burada herhangi bir yön gözetilmez. İki kabloyu iki klemensli alana fark etmeksizin takabilirsiniz. Son olarak üçlü anahtarın farklarını anlatıp videoyu bitirelim. Söküm işlemleri tamamen aynı. Üçlü anahtar yuvasında dört kablo bulunur. Hatırlarsanız tekli anahtar yuvasında iki kablo, İkili anahtar yuvasında üç kablo bulunuyordu. Üçlü anahtar yuvasında da burada gördüğünüz gibi dört kablo var. Tüm bunların ortak noktası bu kablolardan birinin faz yani elektriğin geldiği kablo oluşu. Diğer kablolar hangi anahtar açılırsa bu fazı ilgili ışık kaynağına taşır. Fazın yani elektriğin olduğu kablo anahtarda tek klemens yuvası ya da vidası olan yere takılır. Diğer kablolar ise çoklu klemens yuvası vidası olan alanlara fark etmeksizin takılır. Olayın özeti düğme sayısından bağımsız olarak aslında bu kadar. Video bilgilendirme amaçlıdır. Elektrik tesisatı uygulamalarının tüm tedbirler alınsa dahi risk içerdiğini ve yetkili kişilerce yapılması gerektiğini unutmayın. Her türlü soru ve katkınızı yorum kısmına yazabilirsiniz. Sağlıcakla kalın.